Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere Hay Day oyununda vadi etkinliğini nasıl oynuyorum onu anlatmak istiyorum. Vadi sezonu arkadaşlar severek oynadığım etkinliklerden bir tanesi. Çünkü vadi etkinliğinde genişletme izni, puzzle ve elmas kazanabiliyoruz, elmas alabiliyoruz. Dolayısıyla e, vadi etkinliğini severek oynuyorum. Her sezonda en az iki ya da üç genişletme izni alabiliyorum. E, ve sonunda, sezon sonunda otuz elmas alabiliyorum arkadaşlar. Zaten daha çok bunun için oynuyorum vadi sezonunu. Genişletme izni ve elmas için. E, sezon sonunda vermiş olduğu e, şuradaki hediyeyi arkadaşlar genelde almıyorum. Daha çok otuz elmas için e, oynuyorum etkinliği. Zaten e, vadi sezonunda arkadaşlar hem bu ortadaki hediyeyi hem de otuz elması aynı anda alma imkanı oyun bize vermiyor. Bunun için e, kumbarayı açmamızı istiyor. Ama ben tabii ki e, gerçek e, elmas, gerçek para veya elmas kullanmak istemediğim için sadece buradaki otuz elması alıyorum. Ve tabii ki genişletme izinlerini topluyorum. E, önceliğim bunlar arkadaşlar. Önceliğim genişletme izni, sonra elmas ve e, alabilirsem ki alıyorum genelde, puzzle da alıyorum. E, genelde bu hediyeleri toplamak için oynuyorum vadi sezonunu. Az önce de söylediğim gibi severek oynuyorum. Hani sizin de vadi sezonunda e, önceliğinizi genişletme iznine, sonrasında da elmaslara vermenizi öneririm. E, tabii e, vadi sezonunda bizim en çok sıkıntı çektiğimiz konulardan bir tanesi yakıt problemi arkadaşlar. E, ben e, bu konuyu da dikkate alarak oynuyorum. Eğer çok gerekmiyorsa arkadaşlar e, duruma göre e, her binaya uğramıyorum. Veya e, renkli jetonlarımın sayısına göre oynamaya çalışıyorum. Örneğin mesela diyelim e, şurada bakın mesela on dört mavi jeton, beş tane de e, kırmızı jeton vermiş. E, genelde bu, bu tarz binalara uğramıyorum. Uğramamaya çalışıyorum. Eğer uğramak zorunda kalıyorsam tabii ki bu binalara uğruyorum. Mesela burada arkadaşlar e, ben kamyonumu e, dün geceden e, bu binanın önüne bırakmıştım. Bugün ancak oyuna girebildiğim için e, şu an vadi sezonuna geldim. Yani şunu anlatmak istedim burada arkadaşlar. Ben bu balıkçı dükkanının önüne e, kamyonetimi dün geceden bırakmıştım. Buradaki jetonları topladıktan sonra. E, şimdi tekrar vadi sezonuna girdiğimde kamyonumu hiç hareket ettirmeden, yakıt kullanmadan burada görmüş olduğunuz e, jetonları tekrar alacağım.
E, hani siz de böyle yapabilirsiniz. Eğer vadi sezonuna uzun bir süre girmeyecekseniz e, kamyonetinizi bir binanın önünde bırakıp oradaki renkli jetonları aldıktan sonra e, daha sonra girdiğinizde, tabii bu yaklaşık bir dört saat e, bir süre zannedersem, e, dört saat sonra girdiğinizde tekrar kamyonunuza yakıt kullanmadan bu binadaki e, hediye çeklerini, e, hediye jetonlarını alabilirsiniz arkadaşlar. E, ben bunu yakıttan biraz da olsa tasarruf yapabilmek için e, yapıyorum bunu. E, size tavsiye edebilirim. Böyle oynayabilirsiniz. Bir de bir arkadaş arkadaş e, arkadaşlar e, bir videoda bir oyuncu arkadaşımız şöyle bir yorum yapmıştı. Tavukları neden topluyoruz diye sormuştu. E, hazır aklıma gelmişken ona da hani buradan cevap vereyim. Belki sizin de kafanızda soru işareti olmuş olabilir. Arkadaşlar e, tavuğu şu sebepten dolayı topluyoruz. Bakın şurada üstte şu yazar kasaya tıkladığımız zaman vadi dükkanı açılıyor burada, biliyorsunuz arkadaşlar. Burada şu orta kısma geldiğimizde bakın burada üç tane üç sekmede hediye var arkadaşlar. Bu hediyeleri toplayabilmem için bakın burada e, kaç tane tavuk toplamam gerektiğini söylüyor. Yani bu vadideki oyuncuların bu vadide yüz tavuk toplaması gerekiyor. yüz tavuk topladıktan sonra bu hediyeleri kazanma şansımız oluyor arkadaşlar. Ne kadar e, renkli jetonumuz olursa olsun, eğer burada bütün oyuncular toplamda yüz tavuğu toplamazsa bu hediyeleri alamıyoruz. E, tabii buradaki e, oyuncu sayısı fazla oluyor genelde vadide ve e, tavuk sayısı da yüz aslında oldukça az. Yani bütün oyuncular genelde bunu topluyorlar. Yani dolayısıyla hani tavukları niçin topluyoruz? E, bu sebepten dolayı topluyoruz arkadaşlar. Yani vadi dükkanında sezon sonundaki bu üç sekmedeki hediyeleri alabilmemiz için yüz adet tavuk toplamamız gerekiyor. Mesela bakın şu anda bu e, vadide, benim de içinde olmuş olduğum bu vadide toplamda e, sezon başından beri yüz yirmi sekiz tavuk toplanmış. Dolayısıyla e, ben e, kazanmış olduğum renkli jetonlarımla buradaki e, üç sekmedeki e, hediyelerden birini alabileceğim. Böylelikle bu arkadaşın da sorusuna hani cevap vermiş olduk. Belki sizlerin de kafasında soru işareti kalmış olabilir bu konuyla ilgili. Ee, az önce de söylediğim gibi arkadaşlar, e, genişletme izni önemli. Ee, bazen biliyorsunuz jetonumuz çok fazla oluyor ve hediye e, almak zorunda kalıyoruz. Çünkü bu sefer de e, jetonları toplayamıyoruz. Kumbaramız dolu olduğu için bize uyarı geliyor. Dolayısıyla e, jetonlarımızı, renkli jetonlarımızı kullanmak zorunda kalıyoruz.
E işte bu durumda arkadaşlar eğer ben genişletme izni alamıyorsam, mesela diyelim şu anda aslında e, jetonlarım, renkli jetonlarım sayısı az, yani biraz daha aslında toplayabilirim. Mesela eğer ben burada şu anda kullanmak zorunda kalsaydım, e, burada puzzle alacaktım arkadaşlar. Genişletme izni olmadığı için puzzle alacaktım. Ama şu an yine almayacağım. Çünkü e, genişletme izninin açılmasını bekliyorum. Bakın burada bir tane var, açıldı, onu alacağım. iki gün yirmi bir saat sonra da buradaki genişletme iznini alacağım arkadaşlar. Daha sonra e, kalan e, elmaslarımın sayısına göre e, puzzle toplayacağım. Önceliğim tabii genişletme izninden sonra otuz elmas ve daha sonrasında arkadaşlar puzzle'ları almaya çalışacağım. Ee, hani burada sadece hangisini öncelikli olarak almalıyım onu anlatmaya çalıştım sizlere. Yani sizler de e, bence önceliğinizi genişletme iznine verin. Hangi levelde olursanız olun arkadaşlar, önceliğiniz genişletme izni olsun. Ben bu e, az önce söylediğim gibi bu kamyonetimi bu dükkanın önüne bırakmıştım. E, şimdi bu hediyeleri dün akşam toplamıştım. Yakıt kullanmadan şimdi tekrar toplayacağım arkadaşlar. Bu arada günlük görevlerden de bahsetmek istiyorum. E, tamam az önce bahsetmiştim hani e, genişletme izni önceliğim de elmaslar ve puzzle'lar ama buradaki günlük görevler de önemli. Çünkü neden arkadaşlar? Burada da genişletme izni kazanma şansımız var. Örneğin ben bu sezon arkadaşlar buradaki bonus etkinliğinden e, bir tane genişletme izni kazandım. E, bir sonraki bonus etkinliğinde de e, kazanamamıştım. Mesela bakın burada e, bir tane daha var en sonda. Bunu da <clears throat> buradaki bonus etkinliğinde de katılabilmem için arkadaşlar günlük görevlerin tamamını eksiksiz olarak yapmam gerekiyor. Bir tane daha günlük görev yapmazsam bu en sondaki bonus etkinliğini, yani genişletme izni kazanma şansımı kaybetmiş olacağım. Dolayısıyla ben vadi etkinliğinde günlük görevlere de çok önem veriyorum arkadaşlar. Ee, az önce bakın balıkçı dükkanına zaten uğramış olduğum için hiç yakıt harcamadan yine burada hem renkli jeton kullanmış oldum hem de günlük görevlerden bir tanesini yapmış oldum. Ee, sizlere de e, hani tavsiye olarak şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Mutlaka eğer oyuna uzun bir süre girmeyeceksiniz vadi sezonuna, e, vadi etkinliğine uzun bir süre girmeyeceksiniz. Mutlaka kamyonetinizi bir binanın önünde bırakın ki tekrar girdiğinizde orada yakıt kullanmadan renkli jeton kazanın. E, vadi etkinliği ile ilgili e, arkadaşlar e, anlatacaklarım bu kadar. E, sizlere de e, vadi etkinliğinde e, mutlaka genişletme iznine öncelik vermenizi tavsiye ederim. Daha sonrasında elmaslara. E, az önceki sekmedeki şuradaki arkadaşlar hediyelerden e, ortadaki sekmedeki hediyeyi ben genelde almıyorum. Buradaki e, güçlendirici kartlarımız var. O hediyeleri de genelde tercih etmiyorum.
Sürekli olarak otuz elması alıyorum. Çünkü genelde gerçek parayla otuz gerçek parayla elmas satın almıyorum. Dolayısıyla e, elmas kazanabileceğimiz yerlerden bir tanesi de vadi olduğu için genelde bunun için e, oynuyorum vadiyi. Elmas ve genişletme izni, izni için. Size de bu şekilde tavsiye edebilirim. Bakın mesela burada arkadaşlar bir tane e, balık e, balığım olmadığı için buradaki renkli jetonları alamıyorum. Dolayısıyla mutlaka bir balık bulana kadar bu kamyonu burada bekleteceğim. Daha sonra balık aldıktan sonra al, balık aldıktan sonra veya bir yerden bir şekilde balık bulduğum zaman buradaki binadaki e, renkli jetonları alacağım. Yani burada balığım olmadığı için başka bir binaya geçmeyeceğim arkadaşlar, yakıt tasarrufu sağlamak için. Hani e, yakıt pro, biraz problem olduğu için o yüzden hani an, söylemek istedim. Arkadaşlar hepinize iyi oyunlar ve iyi eğlenceler diliyorum.